Değerli kardeşler, Göksel Nağmeler programına hoş geldiniz. Bizler mezmurlara devam edeceğiz. Bugün yüz otuz dokuzuncu mezmura bakacağız. Çok çok değerli bir mezmurdur bu. Çok favori bir mezmur. Çünkü Tanrı'nın bize verdiği değeri anlatır. Bu mezmur farkındalık üzerinde duruyor. Yani gerçekten farkında mıyız? Tanrı'nın üzerimize ne kadar böyle titrediğini, bize ne kadar çok değer verdiğini, ne kadar haberdar olduğunun farkında mısınız? Ve bu mezmur bunları bize aslında güzel bir şekilde anlatıyor. Ee, şu sözlerle başlıyor. yüz otuz dokuzuncu mezmur diyor ki: Ya Rab, sınayıp tanıdın beni. Oturup kalkışımı bilirsin. Niyetimi uzaktan anlarsın. Gittiğim yolu, yattığım yeri inceden inceye elersin. Bütün yaptıklarımdan haberin var. Daha sözü ağzıma almadan söyleyeceğim her şeyi bilirsin ya Rab. Beni çepeçevre kuşattın, elimi, elini üzerime koydun. Kaldıramam böylesi bir bilgiyi. Başa çıkamam, erişemem. Yani Tanrı'nın burada bizim hakkımızdaki bilgisi söz konusu. Tanrı her şeyi biliyor. Evet, hani bilmek ayrıdır ama ilgilenmek de ayrı bir durum. Burada Tanrı sadece bilmiyor. Tanrı ilgileniyor. Seve seve bizlerle gerçekten ilgileniyor. Yattığımız yeri, kalktığımız zaman, gittiğimiz yolu, her şey diyor ki inceden inceye eliyorsun. Yani Rab farkındayız, farkındaysanız burada ne diyor? Rab böyle üzerimize titreyen bir anne gibi, bir baba gibi her şeyimizi biliyor. Yani biraz aklıma oğlum geliyor. Yani sürekli olarak baba olarak e, incelemem lazım. Nereye gidiyor, kimlerle e, işte geziyor, ne yapıyor, telefonunda neler yapıyor, nereye gidiyor. Yani bütün bunları e, kontrol ediyorum. Bazen o sıkılıyor ama bunları neden yapıyorum? Çünkü seviyorum onu. Ve gerçekten kötü yollara düşmesini istemiyorum. E, ve yani sürekli olarak üzerinde titremem gerekiyor. Ve Rab yani çok daha fazlasını biliyor. Ve diyor ki çepeçevre kuşattı bizi ve diyor ki öyle bir hani bunu düşündüğüm zaman diyor mezmurcu ben kaldıramıyorum. Tanrı'nın bu kadar alakadar olması, bu kadar ilgili olması sizi şaşırtıyor mu?
Evet, mezmurcu şaşırıyor. Diyor ki gerçekten ben Tanrı'yı böyle bilmiyordum. Ve gerçekten dürüst olmak gerekirse insanların çoğu Tanrı'yı bu şekilde bilmiyor. Yani Tanrı'yı böyle alakasız, uzakta, ilgisiz biri olarak sanıyorlardı ama gerçek öyle değil. Tanrı bir babadır. Üzerimizde gerçekten tir tir titreyen bir anne gibidir. Ve diyor ki yedinci ayetten mi diyor? Nereye gidebilirim senin ruhundan? Nereye kaçabilirim huzurundan? Göklere çıksam oradasın. Ölüler diyarının dibine yatak sersem diyor, yine oradasın. Seherin kanatlarını alıp uçsam, denizin ötesine konsam, orada bile elin yol gösterir bana. Sağ elin tutar beni. Desem ki karanlık beni kaplasın, çevremdeki aydınlık geceye dönsün. Bazen biz de karamsar olabiliyoruz böyle, değil mi? Karanlık bile karanlık sayılmaz senin için diyor. Gece gündüz gibi ışıldar. Karanlıkla aydınlık birdir senin için. Yani Tanrı için karanlık diye bir şey yok ki. Diyor ki Tanrı sen her şeyi görürsün. Her şeyi biliyor, her şeyi görüyor, takibi, takip ediyor sürekli olarak. Ve ne diyor? Nereye gidebilirim ki? Kaçamam, istesem bile kaçamam. Ne güzel bir, bir, bir umuttur bizim için. Ne güzel bir garantidir. Bazen bizler e, çok karamsar olabiliyoruz, depresif olabiliyoruz e, ve kendimizi bir köşeye atabiliyoruz. Böyle soyutlamaya çalışabiliriz ama diyor ki Rab yine de orada. Rab bizimle birlikte. Aklıma Yunus geliyor. Hatırlarsanız Yunus günün birinde Rab'den bir görev aldı. Gideceksen bu insanlara şunu şunu anlatacaksın ama gitmek istemedi. Ee, ve Rab'den kaçmaya kalktı. Ama çok uzağa gidemedi. Daha sonra oradaki gemiden suya atıldı. Büyük balık geldi, onu yuttu. Ama o denizin derinlerinde kimlerle karşılaştı Yunus? Rab'le karşılaştı. Rab de oradaydı. Denizin dibinde, o balığın içinde Rab onunla buluştu. Ve onun yüreğini okşadı. Ve onu tekrardan dedi, çağırdım seni, gel işimiz var. İşte Rabbin gerçekten lütfunu burada bir daha görüyoruz. Ama on üçüncü ayet şöyle devam ediyor. Belki en ünlü sözleri bu mezmurun şunlardır. Diyor ki iç varlığımı sen yarattın. Annemin rahminde beni sen ördün. Sana övgüler sunarım. Çünkü müthiş ve harika yaratılmışım. Ne harika işlerim var. Bunu çok iyi bilirim. Gizli yerde yaratıldığımda, yerin derinliklerinde örüldüğümde bedenim senden gizli değildi. Henüz döl yatağındayken gözlerin gördü beni. Bana ayrılan günlerin hiçbiri gelmeden hepsi senin kitabına yazılmıştır. Hakkımdaki düşüncelerin ne değerli ey Tanrı, sayıları ne çok, kum tanelerinden fazladır. Saymaya kalksam uyanıyorum, hala seninleyim.
E ne diyor? Ne yaparsam yapayım sen benimle birliktesin. Ne harika bir teselli kaynağı aslında. Ve ne diyor? İç varlığımı, yani ruhumuzdan bahsediyor. Onu sen yarattın diyor. Ona sen şekil verdin. Ve şu söz çok önemli. Annemin rahmindeyken diyor. Hatta döl yatağındayken diyor. Yani daha küçücük birkaç hücreyken bile sen beni gördün, tanıdın, sevdin. Burada tabii ki önemli bir gerçek daha ortaya çıkıyor ki yani insan ne zaman insan olmaya başlıyor? Çoğu zaman insanlar şöyle sanıyor. İşte doğduğu zaman aa işte erkek ya da kız bir isim koyuyoruz ama sanki o andan itibaren insan olmuştur. Hayır. Yani ne zaman gerçekten döl yatağına yapıştıysa, o küçük cenin oluşmaya başladıysa o andan itibaren, ilk o anlardan itibaren artık o bir insandır. Neden? Çünkü Tanrı öyle biliyor. Tanrı öyle görüyor. O andan itibaren ona insan gözüyle bakıyor ve gerçekten değer veriyor. Diyor ki o günlerden beri diyor ki sen beni biliyordun ve benim için harika planların vardır. İşlerin vardır. Sen benim için bir hayat e, hazırladın. Planların vardı ve e, bir kaftan biçtin diyor. Ne harika. Hakkımdaki düşüncelerin ne değerli. Sayıları ne çok. Yani bizim kendi hayallerimiz olabilir ama emin olun Tanrı'nın bizim için e, kurmuş olduğu hayalden iyi olamaz. En güzel hayal Rabbin hayalidir bizim için. Ve ne diyor? Ben bunun fark ettiğimde diyorum ki Rab, Rab ne harikasın, ne iyisin diyor. Devam ediyor on dokuzuncu ayet diyor ki ey Tanrı, keşke kötüleri öldürsen. Ey eli kanlı insanlar uzaklaşın benden. Çünkü senin için kötü konuşuyorlar. Adını kötüye kullanıyor düşmanların. Ya Rab, nasıl tiksinmem senden tiksinenlerden? Nasıl iğrenmem sana baş kaldıranlardan? Onlardan tümüyle nefret ediyor. Onları düşman sayıyorum diyor. Ey Tanrı, yokla beni. Tanı yüreğimi. Sınav beni. Öğren kaygılarımı. Bak seni gücendiren bir yönüm var mı? Öncülük et bana sonsuz yaşam yolunda. <laughs> Harika. Ne görüyoruz burada? En sonunda tabii ki Tanrı hakkında çok şey öğrendik. Tanrı'nın her şeyi bildiği, Tanrı'nın her şeyi gördüğü, Tanrı'nın bizim için harika bir isteği olduğunu, iradesini gördük. Ama aynı zamanda burada Tanrı'nın kutsallığını görüyoruz. Yazar diyor ki, yani ben sana yaklaştıkça, senin bana verdiğin bu değerini e, anladıkça senin gibi düşünmeye başlıyorum ve gerçekten günahtan iğrenmeye başlıyorum. Kötülükten artık tiksinmeye başladım diyor. Hani böyle de olması gerekiyor. Eğer Tanrı bize e, verdiği değer kadar biz de ona azıcık da değer vermeye başlarsak o zaman onun gibi düşünmeye başlayacağız. Onun değerleri de bizim için değerli olmuş olacaktır ve kutsallık burada başlar. Evet, Tanrı için önemli olan neyse, Tanrı için doğru veya yanlış neyse bunlar bizim gözümüze de gerçekten değerli olmaya başlıyor. O yüzden diyor ki ben artık kötülükten, günahtan tiksinirim diyor.
Ve en sonunda burada bir sözle bitiriyor. Diyor ki ey Tanrı yokla beni. Ey Tanrı yokla beni. Tanı yüreğimi, sına beni, öğren kaygılarımı. Şimdi burada bir kıyaslama yapmak lazım. Önemli bir kıyaslama. Çünkü bölümün başında şu sözlerle başladık. Ya Rab sınayıp tanıdın beni. Ki bölüm boyunca bunu gördük. Rab bizi sınadı, tanıyor, görüyor. Bilmediği bir şey yok. Her şeyi biliyor. Yani yazar artık farkındadır. Farkındadır. Ama mezmurun sonunda ne diyor? Ayrıca Rab'be izin veriyor. Diyor ki Rab gel de tanı beni. Gel de gör. Ne varsa içimde sana aykırı bir şey var mı? Söküp at lütfen, temizle beni. İşte burada önemli bir gerçek var. Tanrı zaten her şeyi biliyor, görüyor. E, sınadıysa da bizi gerçekten e, çürüklerimizi biliyor. Ama bizim ayrıca ona Rab gel, ben sana izin veriyorum. Beni sına, beni temizle. Gerçekten ben e, senin gerçekten değerli bir çocuğun gibi olmak istiyorum dememiz çok önemli. Hani şöyle bir örnek vermek gerekirse, hani belki doktora gidersiniz ve içinizi görür. Röntgen, işte ultrason her neyse bilir içinizde ne var ne yok. Belki orada çok kötü şeyler de görmüştür. Ama, ama onun müdahale edebilmesi için bizim ona izin vermemiz gerekiyor. İzin vermemiz gerekiyor. Ve burada artık yazar Tanrı'ya izin veriyor. Diyor ki sen zaten görmüşsündür. Gel de müdahale et. Evet kardeşler, bugün e, bilmiyorum ruhunuzda e, neler var. Belki sıkıntı içindesiniz ama Rab görüyor, takip ediyor, hemen oradadır. Şimdi artık Rab'be izin verin. Rab müdahale et. Gerekirse ameliyat yap. İçimi temizle. Yeter ki sana yaraşır bir hayatım olsun. Yeter ki ben senin kutsallığına sahip olayım. Evet, Rab'be izin verin. Sına beni. Öğren kaygılarımı. Bak seni gücendiren bir yönüm var mı? Öncülük et bana sonsuz yaşam yolunda.